Merhabalar arkadaşlar, bu dersimizde HTML'de çok kullanılan resimler özelliğini inceleyeceğiz, olayını inceleyeceğiz. Web sayfalarımıza istediğimiz zaman resim ekleme durumumuz olacaktır. Şimdi HTML'de resimler konusundan biraz bahsedeyim. HTML sayfalarına resim ekleyebilmek için image'den img etiketi kullanılıyor arkadaşlar. Şu şekilde kullanılıyor. Etiketi yazıyoruz normal bir şekilde. Kapatmayı hani normalde ne yapıyorduk? Şöyle yapıyorduk. P yazıyorduk, içerik yazıyorduk. Mesela ters slash P ile kapatıyorduk. Bunda ona gerek yok arkadaşlar. Şöyle yapıyoruz. Bilgileri yazıyoruz. Ve direkt ters slash etiketi kapatla etiketi bitiriyoruz arkadaşlar. Ne yapıyormuşuz? Src ile resmin yolunu veriyoruz. Asd.jpg işte src dediğimiz kaynak. Title'la resmin üstüne geldiğimiz zaman nasıl bir açıklama, yazı, başlık çıkmasını istiyorsak onu yazıyoruz. Width'le genişlik, height'le yükseklik, align'la solda mı olacak, sağda mı olacak bunu belirtiyoruz. Border'la da resme çerçeve veriyoruz. Mesela 0 verirsek hiç çerçeve olmaz. 10 verirsek resmin etrafında dört kenarında işte kalın bir şekil olur gibisinden. Şimdi hemen örnekten daha iyi anlarız. Görsellere gelelim. Bir tane resim indireyim. Şunu indirelim. Masa üstüne indirdim. Visual Studio'da ben bir dosya açmıştım. Şuna şey diyelim. HTML'de resimler. Kaydedeyim bir önce şunu. Tamam. Bir çalıştıralım. Gerçi artık ezberledik bunları. Çalıştırdığım boş bir sayfa. Açalım. Diyelim ki img resmi yolunu vereceğiz. Kaynağını vereceğiz. Şimdi şöyle bir şey var. Normalde bu dosyayla bu resim farklı dosyalarda olsaydı, farklı yerlerde olsaydı onun yolunu daha uzun şeklinde verecektik. Hani nasıl diyeyim? Şu şekilde. Şuradaki yolu alıp verecektik. Ama burada ikisi de aynı konumda. İkisi de aynı konumda olduğu için direkt resmin adını yazmam yeterli olacak. Şöyle diyelim, kaynağını veriyorum. Zaten direkt çıktı. O kaynakta Eva JPG varmış. Ne diyelim? Title diyelim. Ya bu gerekli değil. Hatta önce direkt şöyle göstereyim. Şu an resmimizi ekledik. CTRL-S yaptım. Geliyorum.
Gördüğünüz gibi resmim artık web sayfamda çıkmış oldu. Gelelim buna başlık ekleyelim. Evangelina Lilly dedim. Buna genişlik, yükseklik verelim. Bu da tamam. Kaydettim. Açıyorum. Gördüğünüz gibi resim küçüldü. Üstüne gelince Evangelina Lilly yazıyor. Kapatalım. Şimdi bir de buna şey verelim. Border verelim. Diyelim ki border'ı kaç olsun? 5 olsun. Çerçeve kalınlığı yani. Bir de bunu sağa doğru hizalayalım. Ne diyelim? Right. Sağda çıksın diyelim. Kaydettim. Çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi hem resim sağda çıktı, hem üstüne gelince Evangelina Lilly yazdı. Kaça kaç boyutlarıydı? 200'e 200 boyutlarında çıktı. Bir de border çerçeveyi 5 yaptığım için gördüğünüz gibi siyah bir şekilde etrafını çevirdi şöyle. 5 boy. Mesela bunu şey yapalım. Abartalım biraz. 25 yapalım. Şimdi çalıştıralım. Gördüğünüz gibi bu kısımlar dört bir tarafı daha da büyük oldu. HTML'de resimler konusu bu kadardı arkadaşlar. Zaten çok kolay bir konu. Umarım anlamışsınızdır. Bir sonraki derste görüşmek üzere.